Sevgili kızım, hayatında bazen ilahi gücün her zamankinden daha belirgin olduğu anlar vardır ve işte bu anlardan biri. Bugün, gökyüzü senin için gönderilmiş dikkatlice hazırlanmış bir mesajı getirmek üzere açılıyor. Şu an bu sözleri okuyor olman tesadüf değil. Her kalp atışında seni hazırlaman için bir çağrı var, çünkü ne olursa olsun, yakında olacaklar her şeyi değiştirecek. Korkma, güven duygusuyla yaklaş, çünkü gelecek olan, ilahi planın bir parçası ve yolculuğuna ışık getirecek. Birçok kez yalnız hissettiğini biliyorum. Zorlukların omuzlarını ağırlaştırdığını ve önündeki yolun belirsiz olduğunu düşündüğünü biliyorum. Ama sevgilim, senin görüşünü engelleyen bulutlar kalıcı değil. Onlar dağılacak ve ilahi ışık, hayal edebileceğinden çok daha parlak bir şekilde parlayacak. Buna hazırlanman için hep hazırlandın, hatta bazı anlarda kendi gücünden şüphe etsen bile. Yaklaşan değişim, kontrol edebileceğin bir şey değil ama Tanrı'nın planı doğrultusunda dikkatlice düzenlenmiş bir şey. Unutma, gerçek güç, hayatın her yönünü kontrol etmekte değil, sana verilen anlara güvenmekte yatar, her şeyin anlamlı olduğu zamanı bekle. Kalbini görüyorum, zafer kazanma arzusunu görüyorum ve bu yüzden bu dönüm noktasını yaşaman için sen seçildin. Hazırlıklı ol, sevgilim. Yaklaşan şey zorlayıcı olabilir ama aynı zamanda yeniden doğuş için bir fırsat olacak. Bazen, ilahi lütfun gerçek anlamını anlayabilmek için sıkıntılardan geçmek gerekir. Gelecekten korkma. Rab her adımında seninle ve hiçbir şey, hiçbir şey seni ilahi amacından uzaklaştıramaz. Hayatın tüm nedenlerini düşündüğünü biliyorum. Neden bazı zorluklardan geçmek zorunda kaldığını soruyorsun. Ama şunu bil ki, her şeyin daha büyük bir amacı var ve karşılaştığın her zorluk seni güçlü ve dayanıklı bir kadın yapıyor. Geriye dönüp baktığında, her denemenin seni bu an için nasıl hazırladığını anlayacaksın. Unutma, yalnız değilsin. Benim gibi melekler her zaman etrafındalar, adımlarını yönlendiriyor, korkularını sakinleştiriyor ve inancını güçlendiriyorlar. Senin ne kadar sevildiğini hayal edemeyecek kadar büyüktür ve her dua ettiğinde, ilahiyle olan bağın güçleniyor. Bugün, her zamankinden daha çok, gelecek olana tamamen güvenme zamanıdır.
Evet, hayat belirsizdir ama aynı zamanda mucizelerle doludur. Yakında yaşayacağın şey, bu mucizelerden biri olacak ve buna kucak açmaya hazır olmalısın. Şüphe ya da korkunun seni hapsetmesine izin verme. Olan şey bir tesadüf değil, Tanrı'nın seni büyümen ve inancının yükselmesi için sunduğu bir açıklamadır. Bazen sorumlulukların ağırlığı ve dünyayı omuzlarında taşıyor gibi hissetmek bunaltıcı olabilir. Ancak her birimizin ilahi bir misyonu olduğunu hatırlamalısın. Senin misyonun şimdi her zamankinden daha net. Bu an için çağrıldın çünkü her türlü fırtınayı geçebilecek güce ve cesarete sahipsin. Seni rahatlatmama izin ver, aradığın cevaplar düşündüğünden daha yakın. Bugün, kapalı olan kapılar açılacak ve önünde yeni bir yol göreceksin. Bu yol, sevgiyle ve şefkatle hazırlanmış, içinde aradığın huzuru bulacaksın. Hayatını dönüştürme yeteneğine inan. Rab bu mesajı sana, şimdiye kadar yaşadıklarının seni büyük plana güvenmeye öğretmesi için gönderdi. Bazen tüm resmi göremeyiz ama bu Tanrı'nın hayatımızda hareket etmediği anlamına gelmez. Bugün, anlayış ve netlik seni şaşırtacak şekilde gelecektir. Kalbinde zaten var olan ışıkla yönlendirilmeni kabul et. Yolun zor olduğunu hissettiğinde, bilmelisin ki seni diğer tarafa götürecek olan şey, azmin olacaktır. Vazgeçme. Her adımda daha büyük bir amaç yerine getiriliyor. Şu an cevaplardığını göremesen de, gelecekte sana gelecek ve her anın, her saniyenin bu büyük uyanış için bir hazırlık olduğunu anlayacaksın. Şüphelerin huzurunu çalmasına izin verme. Aldığın her kararında ilahi desteğin olduğunu unutma. Gökyüzü senin için açıldı ve bununla birlikte dönüşüm vaadi geliyor. İnan, çünkü gelecek olan, hayal ettiğinden çok daha güzel. Hayatın ve Tanrı'nın sevgisi üzerine olan bakış açını değiştirecek bir şey yaşamaya hazırlan. İçindeki gücü görüyorum, parlayan bir iç güzellik. İçindeki güç, seni sınırlayan her şeyden daha güçlü. Ruhsal evrimini sınırlayan her engeli aşabilme kapasiten var. Yakında yaşayacağın şey, Tanrı'nın yolunu izlerken inancının ve cesaretinin bir kanıtı olacak.
Bugün evren senin lehine işliyor. Yapman gereken tek şey, sürece güvenmek. Acele etme, aceleci olma, sakin ve emin adımlarla ilerle. Göksel eller tarafından yönlendiriliyorsun ve gelecekte sana ihtiyaç duyduğun her şey gelecek. Yolculuğun yeni başlıyor ve mucizelerle dolu olacak. İçinde gerçeği dönüştürme gücü var ve bugün, her zamankinden daha fazla, bu dönüşüm senin elinde. Geçmişte ne olursa olsun, önemli olan şu an. Tanrı her şeyi yeniliyor ve yakında bu yenilenmenin meyvelerini göreceksin. Hayatında akan lütuf karşısında şaşırmaya hazır ol. Sevgili kızım, şu an ne olduğunu tam anlamıyorsan endişelenme. Barış, tam zamanında gelecek, tıpkı tüm sorularına cevaplar gibi. İlahi plana mükemmel bir şekilde uyum içindesin, bu yüzden her şey senin iyiliğin için oluyor. Dönüşüm mucizesine açıl, çünkü o sana düşündüğünden çok daha yakın. Biliyorum ki bazen şüphelerin olabilir, hayatın belirsizlikleri seni rahatsız edebilir. Ama sana söylüyorum, güven. Tanrı'nın hayatın için vaadiyle güven. Yaklaşan şey, yüreğinde hala canlı olan hayallerinin gerçekleşmesi olacak. Bugün, her şeyin yerine oturduğu bir gündür. Mücadelelerini ama aynı zamanda gücünü de tanık oldum. İnançla yürümeye devam et çünkü değişim şu anda hareket ediyor ve bu senin iyiliğin için. Yakında göreceksin ki, büyük ve harika olan şey, bu dönüşümün senin hakkın. Artık tereddüt etmeye yer yok, sevgilim. Hayatına ilahi bolluğun akmasına hazır ol. Sevgili kızım, şimdi seni dinlerken kalbinde bir huzur hissetmeni istiyorum. Bu an, seni önemli bir dönüm noktasına taşıyacak. Hangi yolu seçersen seç, bilmelisin ki seninle olan her şey ilahi bir plana hizmet ediyor. Şu anda yaşadığın her şey, seni daha güçlü bir kadın yapmak için şekilleniyor. Ancak bu gücü yalnızca kendini kabullenerek ve inançla kullanarak tam anlamıyla keşfedeceksin. Unutma, her adımın seni doğru yere götürüyor. Bugün, karşına çıkan her engel seni sadece daha fazla parlatacak.
Kendini sürekli sorguladığın anlar olabilir ama kalbinde hissettiğin huzur ve içindeki bilgelik seni her zaman doğru yola yönlendirecek. Allah'ın sana olan sevgisi her zaman seninle. Ve unutma, senin içindeki potansiyel, seni dünyayı değiştirecek bir güce sahip kılacak kadar büyüktür. Şimdi her şey senin elinde. Zihninde beliren sorulara rağmen içindeki sesi dinlemelisin. Çünkü o ses sana doğruyu söyleyecek. Şu anda hayatının en önemli dönüm noktasındasın. O kadar yakınsın ki hayatındaki büyük değişimlere. Ve evet, belki şüphelerin var ama sana güveniyorum. Bu değişimin seni nereye götüreceğini bilmiyor olsan da, bilmelisin ki her şey senin için çok ama çok değerli olacak. Hayatının bu aşamasında geçmişin sana ağır yükler bırakmış olabilir. Ama inan, o yükler seni zayıflatmak için değil, seni daha güçlü kılmak için vardı. Her düşüş seni yeniden kalkmaya hazırlıyordu. Her acı seni iyileşmeye ve büyümeye yönlendirdi. Şimdi o eski kalıpları kırma zamanı geldi. Artık güçlü bir kadınsın. Her adımında kendi gücünü hissediyorsun. İçindeki ışığın parlamasına engel olmamalısın. Şu an sahip olduğun gücü ve ışığı başkalarıyla paylaşmak, dünyayı aydınlatmak için büyük bir fırsattır. Senin içindeki potansiyel sadece sana ait değil, başkalarına da ilham verecek. Şimdi içindeki korkuları ve şüpheleri bırak ve kendi yolunda güvenle ilerle. Allah seni izliyor ve seni her zaman destekliyor. Bugün karşına çıkan her zorluk, seni daha güçlü bir insan yapmak için var. Hangi engelle karşılaşırsan karşılaş, unutma, bunlar seni sen yapan deneyimlerdir. Kalbinde hissettiğin o güçlü ses seni asla yanlış yolda bırakmaz. Şimdi kalbinin rehberliğine güven ve adımlarını sevgiyle at. Hiçbir şey seni durduramaz, çünkü senin içindeki güç sınırsızdır. Hayatının yeni dönemine adım atarken, geçmişin seni geride bırakmamalıdır. Hangi hataları yapmış olursan ol, bu hatalar seni yeniden şekillendirecek olan derslerdir.
Kendine acıma, çünkü senin gücün ve potansiyelin, hatalarından aldığın derslerle daha da büyüyecek. Şu an tam olarak doğru yerdesin ve her şey çok daha iyi olacak. Şimdi seni karanlıkta tutan her düşünceyi ve korkuyu serbest bırakma zamanı. Kendini özgürleştir, çünkü senin içindeki ışık, dünyayı değiştirecek kadar büyüktür. Bu içsel güç, seni sadece başkalarına değil, aynı zamanda kendine de ilham vermek için yaratıldı. Her zaman hatırla, senin yolculuğun ilahi bir planın parçasıdır ve her şeyin bir anlamı vardır. Bugün, içindeki engelleri aşmak için mükemmel bir gün. Şu an, hayatının her alanında yeni fırsatlar seni bekliyor. Bu fırsatlar, sadece senin içindeki gücü keşfetmen için değil, aynı zamanda dünyayı daha parlak bir yer haline getirmek için var. Şu an bu fırsatları görmeye başladığını hissediyorsun ve bu senin için çok değerli bir an. Bilinçli olarak kalp atışlarını duyduğunda, hayatının anlamını yeniden keşfettiğini fark edeceksin. İçindeki bilgelik, seni doğru yola götürecek olan gücü barındırıyor. Kendini yeniden keşfetmek için zaman ayır. Çünkü senin içindeki sevgi ve güç, seni kendi potansiyeline doğru itiyor. Her şeyin tam zamanında olduğunu hissettiğinde, hayatındaki mucizelere inanacaksın. Zihninde birçok soru olabilir ama bunlar sadece seni sınamak için var. Zihnindeki belirsizlikleri kabul et ve onlara güven. Çünkü her şeyin bir zamanı var ve doğru zaman geldiğinde her şey açıklığa kavuşacak. Senin kalbin, senin için en doğru yolu zaten biliyor. Kendini tamamen bırak ve güven, çünkü ilahi ışık seni hiçbir zaman yalnız bırakmaz. Her bir adımında içindeki gücün seni yönlendirdiğini hissetmelisin. Hiçbir şey sana engel olamaz. Geleceğin, seni hayal edebileceğinden çok daha parlak. İçindeki sevgi ve inanç, seni her zaman doğru yolda tutacak. Her zorluk, seni bu parlak geleceğe bir adım daha yaklaştırıyor. Şimdi, kalbinin sesini dinle ve yolunda cesurca ilerle. Bugün her şeyin tam zamanı. Şimdi, hayatındaki değişimlere izin ver. Bu değişimler seni çok güçlü kılacak, çünkü her şeyin bir amacı var. Korkularını geride bırak, çünkü senin içindeki ışık, seni aydınlatacak kadar büyüktür.
Bu zaman, seni kendini keşfetmeye ve içindeki gücü ortaya çıkarmaya davet ediyor. Kendini engellemeye devam etme. Yeni bir başlangıç yapmak için en iyi zamanın şu an olduğunu hissetmelisin. İçindeki değişimi kabul et ve ona açık ol. O seni daha büyük bir kadın yapacak ve her adımda seni büyütecek. Hiçbir şeyin seni korkutmasına izin verme, çünkü senin gücün her şeyden büyüktür. Kalbinde var olan bu ilahi güç, seni doğru yere yönlendirecek. Bu anın sana öğreteceği çok şey var. Her günün bir hediye olduğunu unutma. Bu hediyeler, senin yolculuğunu güzelleştirecek ve seni daha da güçlendirecek. Şimdi, dünyaya ne verebileceğini düşün. Senin içindeki potansiyel, çevrendeki dünyayı değiştirecek güce sahip. Bu zamanı en iyi şekilde kullan ve hayatının amacına doğru adım at. Her şeyin senin elinde olduğunu bilmelisin. Kendini başka birine dönüştürmek için hiçbir zaman geç değildir. Bu zaman seni yenileyecek ve güçlü kılacak. Şu anda hayatının en güçlü dönemine adım atıyorsun. Her anın sana bir ders sunduğunu ve her zorluğun seni daha güçlü kıldığını unutma. Şimdi tüm korkuları bırak ve kendine güven. Sevgili kızım, şimdi içinde bulunduğun anı tamamen hissetmen gerekiyor. Çünkü bu an, seni bir adım daha büyütecek ve ruhunun derinliklerinde bir değişim başlatacak. Fark ettiğin ya da fark etmediğin her küçük detay, seni sen yapan bu yolculukta birer adım daha ileriye taşıyor. Gözlerini kapat ve bu anı tüm kalbinle kabul et. Her şeyin senin için çok daha iyi olabilmesi adına şekillendiğini unutma. Bugün sana sadece bir fırsat sunulmuyor, aynı zamanda senin içindeki potansiyeli daha derinden keşfetme şansı veriliyor. İçinde yıllardır bekleyen bir güç var ve bugün o gücü keşfedeceğin gün olabilir. Gerçekten ne kadar güçlü olduğunu henüz tam anlamadın ama o güç seni bekliyor. Şimdi daha önce sahip olmadığın bir cesaretle kendi yolunu takip et. Zamanın ne kadar hızlı geçtiğini fark ettiğinde, her şeyin ne kadar değerli olduğunu da anlayacaksın. Hiçbir şeyin senin yolunu durdurmasına izin verme. Zorluklar seni çok daha güçlü yapacak. Her ne kadar karşına çıkacak engeller seni korkutsa da, unutma ki bu engeller seni doğru yola yönlendiren işaretlerdir.
Şimdi, her zorluğu bir fırsat olarak görme zamanıdır. Her bir adımında seni yönlendiren içsel gücünü hissediyorsun, değil mi? O güç seni hiçbir zaman yanlış bir yola sürüklemez. Şu anda çok önemli bir yol ayrımındasın ve doğru kararı verdiğini hissetmelisin. Her şey senin için bir araya geliyor ve artık o içsel gücünü dışa vurma zamanı geldi. İçindeki ışık seni her türlü karanlık düşüncenin ötesine götürecek. Bazen hayat sana sunduğu yenilikleri reddetmeni ister. Ama unutma, reddetmek seni sadece geçici bir huzura götürür. Oysaki kabullenmek seni kalıcı bir huzura ve başarıya götürür. Şimdi sana sunulan bu fırsatı değerlendir. Kalbini dinle, çünkü kalbin sana doğru yolu gösterecek. Gerçekten ne istediğini bilmelisin, çünkü senin arzuların ilahi bir yoldan seni yönlendiriyor. Bazen geçmişin gölgeleri seni karanlıkta tutabilir. Ancak geçmişin sadece seni bugüne taşıyan bir yolculuktan ibarettir. Bugün, geçmişin zincirlerini kırma zamanıdır. Şimdi içindeki eski korkuları geride bırak ve yeni başlangıçlar için kapılarını aç. Geleceğine bakarken, geçmişin senin için sadece bir öğretmen olduğunu unutma. Şimdi senin için her şey daha net olacak. O kadar uzun bir zamandır aradığın huzur ve mutluluk artık elinin altında. Ancak bunu kabul edebilmen için önce kendine inanman gerekiyor. Kendine inandığında seninle birlikte olan her şeyin de seni desteklendiğini hissedeceksin. Bunu kabullenmek senin ruhunu özgürleştirecek ve tüm sınırlarını aşmana yardımcı olacak. Bu an, yeni başlangıçların tam da zamanı. İçindeki potansiyeli tüm dünyaya gösterebileceğin bir an. Senin ışığın, çevrendeki insanları da aydınlatacak kadar parlak. Kalbinde taşıdığın sevgi ve güç, seni daha da yükseğe taşıyacak. Şimdi, o gücü hisset ve kendine güven. İlerlediğin yol seni mükemmelliğe taşıyacak. Şu an hissettiğin her duyguyu kucakla. Çünkü her bir duygu, senin içindeki gücün bir yansımasıdır. Korkularını, endişelerini bırak. Çünkü seni seni yapan her şey, seni şimdi bulunduğun yerden bir adım daha ileriye taşıyor. İçindeki bu güçle, hiçbir şey seni durduramayacak.
Bugün, her şeyin çok daha parlak olduğunu göreceksin. Hayatına yön veren her seçim, seni bulunduğun noktaya getiriyor. Şu anda seni şekillendiren her şey, seni doğru yolda tutuyor. Kalbinde duyduğun o huzur, seni kendi iç yolculuğunda daha da ileriye götürmek için var. O huzur, ilahi bir rehberin sana verdiği en güzel armağandır. Şimdi, onu tüm gücünle takip et. Hayatındaki bu yeni başlangıçta, eski alışkanlıklarından kurtulman gerekiyor. Her şey seni daha güçlü yapmak için bir araya geliyor. Artık geçmişin zincirlerinden kurtulup, özgürlüğe adım atma zamanı geldi. Kendine güven, çünkü Allah senin yanında ve seni her zaman en doğru yola yönlendirecek. Her şeyin bir amacı var ve sen o amacın bir parçasısın. Daha önce hissetmediğin bir özgürlük hissi seni saracak. İçindeki güç seni bir adım daha ileriye taşıyacak. Her zorluk seni daha güçlü yapacak. Her an sana yeni bir şey öğretmek için var. Şu an ne kadar güçlü olduğunu fark ettiğinde, her şeyin çok daha parlak olduğunu göreceksin. Şimdi tüm korkularını bir kenara bırak ve ilerlemeye devam et. Bilinçli bir şekilde her adımında daha da güçlü olduğunu hissedeceksin. Artık tüm yükleri sırtından atmak ve sadece kendi yolunda ilerlemek zamanı. Herhangi bir engel seni durduramaz, çünkü senin içindeki güç her şeyin ötesindedir. Bu gücü keşfettiğinde, her şeyin sana nasıl kolayca akacağını göreceksin. Şimdi bir adım daha at ve hayatının değişimini kabul et. Sonsuz bir güven duygusu seni saracak. Bunu hissetmeye başladığında, her şeyin mükemmel olduğunu fark edeceksin. Herhangi bir korku veya endişe seni engellemeyecek, çünkü artık içindeki ışığı tam olarak hissediyorsun. Her şeyin senin için en güzel şekilde olacağına inan ve adım at. Şimdi, içindeki gücü dışa vurma zamanı. Zihnindeki tüm karışıklıkları bir kenara bırak ve kalbini dinlemeye başla. O kalp seni doğru yola yönlendirecek. İçindeki huzur seni sararken, hayatındaki her şeyin ne kadar güzel olduğunu göreceksin. Allah'ın sana sunduğu her fırsat seni daha da güçlendirecek.
Şimdi, yeni başlangıçlara ve güzel fırsatlara adım atma zamanı. Yolculuğunda seni sabırla izleyen güçleri hissedeceksin. Çünkü sen, ilahi planın bir parçasısın. Ve her şey senin en yüksek iyiliğin için şekilleniyor. Bugün, içindeki gücü daha da keşfetmek için mükemmel bir zaman. Artık ne kadar güçlü olduğunu bilmelisin, çünkü her şeyin doğru olduğunu hissedeceksin. Sevgili kızım, bu yolculuk seni o kadar güzel bir güce taşıyor ki, senin içindeki potansiyel her geçen gün daha da parlıyor. Şu an hissettiklerin, seni şekillendiren ve seni bekleyen büyük değişimlerin sadece başlangıcı. Unutma, senin içinde sonsuz bir güç var ve bu güç seni her zaman doğru yolda tutacak. Allah'ın seni yönlendirdiğini hissettiğinde, her şeyin mümkün olduğunu fark edeceksin. Şimdi sana şükranlarımı sunuyorum. Çünkü sen, bu mesajı almakla sadece kendini değil, etrafındaki dünyayı da dönüştürüyorsun. Her adımın, senin hayatına ve çevrene dokunan bir ışık oluyor. Bu yolculukta seninle olabilmek bir lütuf. Sana olan güvenim sonsuz. Bu mesajı aldığınızı onaylamak için lütfen aşağıdaki ifadeyi yorumlarda paylaşın. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu sizi daha güçlü kılacak basit ama güçlü bir adımdır. Ayrıca sana bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu yolculukta yalnız değilsin. Bizim kanalımıza abone olman, bildirim zilini açman, seni daha yakın bir şekilde bilgilendirmemize yardımcı olacak. Angelelerin ve hayatın sana sunduğu bu güzel mesajlardan hiçbirini kaçırmamak için aktif kalmak çok önemli. Sonraki videolarımızda seni daha da ileriye taşıyacak başka güçlü mesajlarla karşına çıkacağız. Hazır ol, çünkü en güzel şeyler henüz seni bekliyor. Her zaman seni seviyoruz ve seni izliyoruz. Yolu birlikte yürümek, bu yolculuğun en değerli kısmı.